yirmi üç Ekim iki bin on bir tarihinde ilimizde meydana gelen depremin ardında hakikaten büyük bir felaket yaşadık. Öğrencilerimizin yaklaşık olarak yüzde ellisi ilimizi terk etti.
Ama her şeye rağmen çocukların geleceği için tüm iyi niyetimizle, tüm fedakarlıklarla biz burada çalışmaya devam ediyoruz. Biliyoruz ki onların kaderi ancak eğitimle değişecek. Bunun için Van'dayız.
Her gün ben beş on çocuğa gidip sarılıyorum. Onlara sarıldığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Onlar bana sarıldığı zaman depremi unutuyorlar.
Güneş Van'a tekrar doğacak.
Turkcell ve Türk Eğitim Vakfı işbirliğinde Van'da eğitime destek olmak için Türkiye Kumbarası'nı kurduk. İçine de Turkcell olarak beş milyon T L koyduk. Bununla öğretmenlerimiz için evler, öğrencilerimiz için yurtlar yapılacak, burslar verilecek. Hep birlikte sizin de desteğinizle daha fazlasını yapabiliriz. Sizin de Van için çarpan bir kalbiniz ve beş liranız varsa, operatörünüz ne olursa olsun Van yazın elli iki seksen üçe yollayın. beş liranız Türkiye Kumbarası'na ulaşsın, Van'ın geleceğine ışık tutsun. Çünkü hayat geleceği paylaşınca güzel.